Herkese yeniden merhaba. Kripto para gündemi yayınımıza başlıyoruz. Önemli fiyat değişimleri, grafikler ve haberler burada olacak. Siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz abone olmayı unutmayın. En fazla düşen ve yükselenlere baktığımız zaman ilk yirmi içerisinde güzel bir görüntü yok. Dün hızlı bir şekilde düşen O M'nin, Mantra'nın kripto parasının biraz yüzde on ve üzeri yükselişler gördüğünü söyleyebiliriz bugün. Şu an yüzde dokuz nokta elli dokuz yükselişi var. Dünkü videoda aslında bu Mantra O M olayını hızlıca izleyebilirsiniz. Zaman çizelgesi de var altında. Bugün yine onunla ilgili konuşacağız. Yeni gelişmeler var mı bakacağız. Bitcoin seksen beş bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor ama direncin altına indi. Ether ise bin altı yüz on beş dolar seviyesinde, o da direncin altında, yani satış baskısı haftanın ortasına doğru giderken kendini gösteriyor diyebiliriz. Yani ApeCoin ile ilgili bir gelişme var ama fiyata yansımamış. O yüzden bunu getirip getirmeme konusunda kararsız kaldım ama ApeCoin N F T'leri ApeChain'e, kendi blok zincirine geçiyor bugün. Ape token'ı olanlar için eğer sabit merkezi borsalarda tutuyorsanız yapmanız gereken bir şey yok ama e, geçiş için bakabilirsiniz eğer kendi cüzdanınızda tutuyorsanız. Bugün yine O M'den Mantra tarafından gelişmeler var. Fiyat yükselişi bazı yatırımcıları heyecanlandırdı. Öyle olmalı mı? Grafiklere bakalım. Çünkü bu yükseliş aslında hiçbir şey değil. Çin-Amerika arasındaki gümrük vergisi gelişmelerine, gümrük vergisi gerilimine baktığımız zaman Çin'den pek bir geri adım gelmeyeceğini zaten tahmin edebiliyorduk. O M ile ilgili de yine grafiklere bakacağız. Bugün en fazla ilk yüz içerisinde yükselenlerde de O M zirvede. Şu an gerçi birinciliği I P'ye kaptırmışlar. I P Binance'de listelendi mi sonunda? Binance aslında bir oylama başlatmıştı. Binance'de listelenmesini istediğiniz tokenları seçin diye. I P de listedeydi. Ama e, yüksek oranla listede olmasına rağmen Binance listelemedi. Çünkü Binance'in politikalarına uymadığını bu oylama sürecinde düşündükleri için. Ton ve Raydium'da dünden beri yükselişler var. Raydium grafiğine, Ray grafiğine tekrar bakalım. Mantra ve Terra Luna olayını kıyasladığımız zaman aslında iki token da hızlı bir şekilde düştü ama bunlar da Luna'da düşüş olduğu zaman piyasayı beraberinde çekmişti. O M'de henüz öyle bir olay görmediğimizi söyleyebiliriz. Belki Bitcoin'in kripto paraların yükselişini baskılamıştır. Şu anki piyasada muhakkak etkisi vardır ama Luna olayı gibi olmadı. Aynı zamanda Mantra'nın token'ının yüzde iki yüzlük bir yükseliş göstermesi, biraz sıçrama yapmış olması kayıpların telafi edildiği manasına da gelmiyor. Luna'da da hızlı düşüş sonrası alan birçok yatırımcı olmuştu. Ama aldıklarına pişman olmuşlar mıdır onlara sormak lazım. Ve ekip tamamen iyi niyetliydi diye bir açıklama yapmak da bence doğru değil. Tabii böyle durumların kripto para piyasasında olabileceğini de görmek, kabul etmek gerekiyor ki Mantra'nın özellikle ilk yüz içerisindeki projelerden bir tanesi olması Bize piyasanın ne kadar kırılgan olduğunu da gösteriyor. En azından kripto paraların genelini etkilemediğini görmek bizim için güzel. Dediğim gibi tabii ne kadar etkilemedi. Yine fiyat düşüşlerinde etkisi muhakkak vardır. Ama Luna'daki gibi olmadı. Şimdi grafiklere bakacağız. Bitcoin'e baktığımız zaman seksen beş bin beş yüz dolarlardan red yediğini söyleyebiliriz. Bunun önemli bir direnç seviyesi olduğunu ve satış baskısı geleceğini dün konuşmuştuk. Yine de yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Hala trend devam ediyor. Biraz momentumu yani etkisi azalmış olsa da haftanın ortalarına bakalım ne kadar, e, fiyatlarla devam edeceğiz. Desteği, ana desteği seksen bir bin iki yüz dolarlarda. Ether'de bir sıkışma var. Buradan da bir kırılım gelecek mi? Bunu takip edeceğiz. Zaten bin altı yüz elli dolarlarda direnci olduğunu konuşmuştuk. Solana için aynı satış baskısı yüz otuz beş dolar seviyelerinde görülüyor. yüz otuz yüz otuz beş dolar arası diyebiliriz. Yükseliş trendinde devam eden kripto paraları çok fazla bir değişiklik olmadığı için getirmeyip yine günün en fazla yükselenlerinden Fartcoin'e bakalım. Bununla ilgili bir video hazırlıyorum. seksen altı sentlerden kuvvet aldığını ve direncinin dün konuştuğumuz gibi yaklaşık doksan beş sentlerde olduğunu söyleyebiliriz. Bugün Raydium yükselenler arasında Momentum Ray için devam edecek gibi duruyor. Bakalım beklediğimiz gibi iki otuzlara uzanabilecek mi? O M'nin yükselişinde aslında günlük grafiğe bakıp çok daha önceki fiyat değişimlerine bakmamız gerekiyor. Şimdi size bunu hazırladım. Fena değil. Yani illa trade yapmak istiyorum diyorsanız alım satım yapmak isteyenler için seksen iki sent direnç seviyesi ve destek seviyesi de şu an altmış beş sent civarı. Daha önce ne kadar kuvvetli bir destek olduğuna bakabilirsiniz. Yani altmış beş sentle seksen beş sent arası gidip gelebilir. Bu bölgede yine Fibonacci çizdirilebilir. Ama ben hiç O M trade yapmayı düşünmüyorum. Bugün yüklü miktarda Ethereum'un A V V Compound'a gönderildiği bir yatırımcının A V V Compound projelerine Ether gönderimi yaptığı haber sitelerinde yer almış. Tabii hangi işlemi yaptı, bununla staking mi yapacak, A V V Compound projelerini niye kullandı, cüzdan adresine bakmak lazım. Ama soranlar için hani bizim işimize yarayacak, buradan kırılma gelir diyebileceğimiz bir noktada değiliz henüz. Özellikle Ethereum projeleri için, altcoin'ler için hiç içimden grafiklere bakmak gelmiyor. Çünkü çok hızlı düştüğü ve bakın size göstereyim.
Bizi iki bin yirmi dört yılının sonlarına götürdükleri için. Günlük video serilerinde gösterdiğim Binance cüzdanında Compound yoktu ama Aave vardı. Video içerisinde aldığım için satış da yapmadım. O cüzdanın son halini göstereceğim. Takipte kalın. Şimdi bugün piyasaya baktığımız zaman Bitcoin'de, Ether'de direnç seviyelerinden bir düzeltme geldiğini görüyoruz. Bu satış baskısını zaten bekliyorduk. O M'nin yükselişine yine yüzde onun üzerine çıktı yükseliş oranı. Yükselişine aldanıp aldanmamak demeyeyim. Trade yapıp yapmamak, alım satım yapmamak size kalmış. İsterseniz grafikte bakmanız gereken seviyeler yine O M'nin hızlı yükselişi öncesi iki bin yirmi dördün sonunda gördüğü seviyeler olmalı. Yorum ve görüşlerinizi video altına bekliyorum. Sosyal medya kanallarımdan da beni takip edin. Atladığım bir olay olursa yorumlar kısmına yazabilir. Bu da önemli diyebilirsiniz. Çok sevinirim. Bir sonraki günlük yayında ya da başka kripto para yayınlarında görüşmek üzere. Bol kazançlar. Hoşça kalın.